Merhaba arkadaşlar. Vega Protocol yeni bir testnet başlattı. Hesap başına, yani yaptığınız işlemler başına hesap başı iki tane token verecek. Yani ön satış fiyatının on beş dolar olduğunu düşününce belki iyi bir fiyat, iyi bir ödül olabilir ilerisi için. Şimdi eğer önceden testnetine katıldıysanız, testnet bire katıldıysanız size otomatik olarak zaten kayıtlı oluyorsunuz. İşlemlere devam edebilirsiniz. Ama eğer kayıtlı değilseniz şu ilk yaptığım işlemleri yapmanız gerekiyor. İlk önce Vega'nın bu sitesine giriyoruz. Bunun linkini de bırakacağım. Sağ üstten Connect Vega Wallet, Vega Hosted Wallet. Buraya bir kullanıcı adı vereceğiz. Vega T bir diyeyim. Önceden denediğim için isimler çıkıyor. Vega T bir. Buraya da şifre veriyoruz. Create Account'a tıkladık. Bir daha Create'e tıkladık ve hesabımız oluştu. Şimdi buradan Manage diyoruz. Ekran bu şekilde olacak. Bu birinci işlem. İkincisi ise şuradan MetaMask'ınızı Ropsten test ağına alıp E T Y istememiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, kayıt bölümünde benden kaynaklı bir hata varmış. Ben şimdi fark ettim onu. Yanlış şeyi kopyalayıp yapıştırıyormuşum. Şimdi kaydı nasıl tamamlayacağınızı göstereceğim. Bundan sonraki işlemlerin hepsi aynı. Zaten bir tek videonun bu kısmını değiştirdim. Şimdi search'e tıkladık. Sign mesaj yine aynı. Buraya sadece Twitter kullanıcı adımızı yazıyoruz. O kadar. Kullanıcı adımızı yazdıktan sonra sign in diyoruz. Bize yine bir e, çıktı oluşturuyor. Tweet this. Bunu bu şekilde tweetliyoruz. Tamam. İşlem bu kadar. Bundan sonra e, büyük ihtimalle tabloda gözükeceksiniz. Bu benim gözümden kaçan bir şey olmuş. Diğer işlemler olduğu gibi devam edebilirsiniz. Şimdi burada bakın kayıt olduktan sonra şurada Twitter kayıt lider tablosu var. Bir dakika, şunu şöyle açayım. Ayrı yerde açayım. Şunu adresimi şurada bir kopyalayacağım.
Şimdi burası açılıyor. Açıldı. Şimdi burada kayıt olanlar var. Buraya tıkladığınızda bakın kayıt olanların listesi var şu an burada. Buraya tıkladık. Bunu yazdıktan sonra enterlıyoruz. Şu an yok. Daha yeni kayıt olduğumuz için buraya kayıt süresi biraz sürebilir. E, o yüzden e, videoyu buradan keseceğim. Tekrar gözüktüğünde devam edeceğim. Bir süre bekledim ancak gelmedi. E, zaman kaybetmemek adına, çünkü ilk iki bin beş yüz kişi olduğu için zaman kaybetmemek adına yapacağınız şey şu. Twitter adresinizi buraya kopyalayıp yapıştırıyorsunuz. Arattığınızda burada isminiz çıkarsa Twitter kaydınız gerçekleştirilmiştir. Twitter kaydı bittikten sonra işlemleri yapacağız biraz sonra. O işlemleri yaptıktan sonra da yine adınızın gözüküp gözükmediğini, yani e, yaptığımız işlemlerin doğrulanıp doğrulanmadığını, bakın şu Twitter register'ını tıklıyorsunuz. E, E R C yirmi bridge'i aldınız. Buraya gelip onaylıyorsunuz. Burada da e, onaylıyorsunuz dedim, adınızı yazıyorsunuz. Burada da isminizin çıkması lazım. İsminiz çıktıysa sorun yoktur. Şimdi işlemlere geçelim. Şimdi bizden iki tane token'ı hem deposit hem e, withdraw yapmamızı istiyor sorunsuz bir şekilde. Şimdi ilk önce T B T C'ye girelim. Deposit withdraw. Buradan deposit'e tıklıyoruz. Bize ilk önce token'ımızda, yani cüzdanımızda Ropsten ağında E T H lazım. Yani test E T H'si lazım. O yüzden şu Get Ropsten E T H'ye tıklıyoruz eğer sizin hesabınızda yoksa. Ondan sonra şuraya cüzdan adresimizi yapıştırıyoruz. Send meter dedikten sonra bu size yolluyor. Yani bu on beş dakikada sürebilir, yirmi dakikada da, bir dakikada da sürebilir. Bilginiz olsun. Ben işlemlere devam edeceğim bende olduğu için. Şimdi ondan sonra şurada yani token E T H geldikten sonra sisteminize, ondan sonra şurada get B T C diyorsunuz. Dedikten sonra size böyle bir uyarı gelecek. Onayladık. Tamam, get B T C dedikten buraya on tane daha ekledi. Bende beş tane zaten gözüküyordu. on tane daha, sizde de direkt on tane gelecek zaten. Şimdi şuraya tıkladığınızda şurada use maximum kısmına tıklıyorsunuz. Burada sizdeki kaçsa deposit. Bizden bir daha uyarı istedi. Onayladım. Bazen bu onaylamalar uzun sürebiliyor. Bilginiz olsun. Tamam, bunu da onayladı.
Şuradan şuna tıklayıp bunu açıyoruz. Bazen çünkü sistemde gözükmüyor. Sistem şu an ağır işliyor. Şurada mesela göstermiş geldiğini. Bunu da teyit etmek için burada zaten cüzdan adresiniz var. Şu ilki cüzdan adresi. Bu cüzdan adresine tıklıyorsunuz. Bu şekilde açıldı. Şurada E R C yirmi token var. O bölüme tıkladık. Burada sizin bütün tokenlarınız gösteriliyor. Bakın ben zaten önceden de aldığım için gözüküyor. Ee, şimdi kırk altı saniye önce on beş adet test token almışız. Tamam, doğru. Bir problem yok. Burada burası dönüyor yani burası bir türlü e, demin denediğimde de aynı şekilde gözüktü. Yani bazı sorunlar var herhalde şu an yoğunluktan dolayı. Şimdi deposit ettiğimiz gözüküyor. Tekrar geri geliyoruz. Burada da gözükmesi lazım. Bu biraz sürebilir. Bilginiz olsun. Şimdi biz, heh, geldi zaten bakın. on beş, on beş adet geldi. Şimdi U S D C deposit edeceğiz. Yine tıkladık. Deposit. Zaten E T H'miz var. Benim zaten sistemde gözüküyor. Get U S D C'ye tıkladık. Onayladık. Şimdi burada iki tanesini deposit ettik. Şimdi iki tane yaptığımız bu depozitleri, deposit tokenlarını tekrar withdraw edeceğiz. Ve de bizim işlemimiz bitecek. Yani daha doğrusu bitmeyecek. Bu işlemler bittikten sonra listede ismimizin olup olmadığını kontrol edeceğiz. Tamam, bu da tamam. Şimdi şuraya tıkladık. Maksimum dedik. U S D C. Tekrar sistem şu an kendisi uzun süre beklerse kendimiz de yapabiliriz ancak şu an yapmıyor. Tekrar deniyorum. Tekrar deneyince geldi. Onayladık. Tamam, bakın sol üstte de göründü. Burada da göründü. Burada bazen geç gözükebiliyor. Dediğim gibi. Bakın şimdi buradan yine burayı yenileyelim.
Evet, yüz iki küsür, yüz iki küsür, bu da buraya gelmiş gözüküyor. Tamam, bu da buraya geldi. Şimdi ilk adım olan deposit'i tamamladık. Şimdi withdraw'ı tamamlayacağız. Withdraw. Buraya Ropsten'den cüzdan adresimizi yazıyoruz. Şuradan kopyaladık. Yapıştırdık. Buraya yani elinizde olandan az bir miktar yazın. üç yazdım şu an. Böyle olduğunda sizi böyle bir ekranda bekletebilir. Böyle ekranda bekletirse şuradan geri geliyorsunuz. Şuradan finish'e tıklayacağız. Finish withdraw tıklıyoruz. Uyarı verecek bize. Onayladık. Bakalım, bekleyelim. Tamam, onayladı. Şuna tıklayalım. Tamam, şurada gözüktü. İşlem gerçekleşmiş. Geri geldik. Bakın zaten on ikiden on ikiden e, toplam on beş gözüküyor ama üç tanesi cüzdanda gözüküyor. Bu tamamlandı. Şimdi burayı yapacağız. E, withdraw diyelim. Ya beş. Buraya da on adet yazalım. Şurada zaten bizde yirmi bir on beş, yirmi bir e, sıfır beşe düşecek galiba. Bakalım. Tekrar yine burada böyle bir bekletme yaptı. Geri geldik. Finish. Finish withdraw. Onayladık. Tamam, bunun da onayı geldi. Şöyle geri gelelim. Evet, bakın yirmi bir virgül yani yirmi bir on beşti. yirmi bir on beşte yirmi bir sıfır beş kullanan, yani on taneyi çekmişiz. Gözükmüş. Şuradan finish yaptığınızda, finish withdraw dediğinizde bizde şu an sözleşme dışı, çünkü biz bunu yaptık ama sistem hala göz, gösterdiği için MetaMask hata uyarısı veriyor. Bu normal.
Bu şekilde şu an işlemleri gerçekleştirdik. Zaten baktığınızda da burada da görmeniz lazım. İşte deminkini gördük. Az önce o da diğeri de size bir Expo'da görebileceğiniz bir link çıkardı. Ona tıklayıp orada da görebilirsiniz. Bunun işlemleri bu kadardı. Listede de gözüktüyseniz işlemler bu kadar. Bekliyorsunuz bundan sonra. Bakın duyurulara göre ben de gerekli açıklamaları yapacağım. Hem Twitter'dan hem Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.